Haber Saati kanalından herkese merhabalar. Bizlere destek olmak için kanalımıza abone olup bildirim zilini açmayı unutmayınız. Bir son dakika gelişmesiyle sizlerleyiz. Ukrayna'nın Kadirov kararı Çeçen lideri kızdırdı, sizi cezalandıracağım. Ukrayna İstihbarat Servisi, Çeçenistan Cumhurbaşkanı Ramazan Kadirov'u arananlar listesine aldı. Çeçen lider ise, kendisini arananlar listesine ekleyen Ukrayna'yı cezalandırmakla tehdit etti. Ukrayna İstihbarat Servisi, Rusya'ya bağlı Çeçenistan'ın Cumhurbaşkanı Ramazan Kadirov'u arananlar listesine aldı. Konuyla alakalı resmi Telegram hesabından açıklama yapan Kadirov, "Sayın Ukrayna Güvenlik Servisi mensupları, yeri belirleyin, ben kendim geleceğim, sizin için geleceğim ve işlediğiniz tüm suçlardan dolayı sizi cezalandıracağım" dedi. Sözlerine devam eden Kadirov, "Beni çok aramaya gerek yok. O arada ben Ukrayna'ya iki kez gittim bile ve beni yakalama konusunda kafa yorduklarını görmedim. S B U benim bulmak için hiçbir eylemde bulunmadı. Çünkü elektrikleri sürekli kesiliyor. Bu koşullarda çalışmak çok zor oluyor. Ayrıca sürekli hava saldırısı, sirenler de sürekli engel oluyor ifadelerini kullandı.